Ama ayaklarını açıyor. Ayaklarını açıyor.
Evet, günaydın. Ee, bugün e, Muğla'nın Marmaris ilçesinin yaklaşık otuz kilometre güneyinde bulunan Kız Kumu plajındayız. Ee, denizin ortasında ilerliyoruz. Ee, buranın hikayesi e, bu bölgede e, rivayetlere göre e, bir kral yaşarmış. Bu kralın da güzel bir kızı varmış. E, kralın kızı bir balıkçıya aşık olmuş. E, ve e, balıkçıyla bu körfezde, bu koyda e, gizli gizli buluşurlarmış. Kız e, bu sahile gelir. Buradan e, ışıkla e, balıkçıya işaret verirmiş. Ve balıkçı da küreklerini bu sahile doğru, ışığa doğru çekerek kızın yanına gelir. Ve sabah gün ağarıncaya kadar burada e, kızla beraber olurlarmış, görüşürlermiş. E, bir müddet sonra e, bu durumdan kralın haberi oluyor. E, birileri anlatıyor. Kızın ışıkla balıkçıya işaret verdiğini ve sabaha kadar bu e, sahilde, kumsalda e, balıkçıyla görüştüğü yönünde e, bilgi sızdırıyor. Ve bunun üzerine e, kral kızını ve balıkçıyı takip alıyor. Ve gerçekten söylendiği gibi e, kızı ve balıkçı ışık vasıtasıyla haberleşip bu sahillerde buluşuyorlar. E, hem kızını yakalamak hem e, balıkçıyı yakalayıp cezalandırmak için askerlerine e, talimat veriyor. E, yine bir gece gizli gizli takip ederekten kızını bu sahilde derbest ediyor, yakalıyor. Ve arkasından e, askerlerine balıkçıya ışıkla işaret vermelerini emrediyor. Askerler sanki kızmış gibi, kralın kızıymış gibi e, buradan sahilden balıkçıya e, ışıkla işaret veriyorlar. Ve balıkçı o yöne doğru kız var diyerekten e, ışığa doğru küreklerini çekiyor.
E, tam sahile yanaşmak üzereyken kralın kızı e, askerlerin elinden kurtulup e, sevgilisine doğru, sevgilisinin kayığına doğru e, koşmaya başlıyor. Ancak e, kayık denizin ortasında olduğu için denize e, koşarak ilerlemesi mümkün değil. Ve bu esnada bir mucize gerçekleşiyor. Kızın e, adımını attığı her yer bir kumsala dönüşüyor. Yani bu denizin ortasında her taraf bir kumsala dönüşüyor. E, tam sandala kayığa çıkmak üzereyken e, kralın askerlerinden bir tanesi kayıkçıyı e, hedef alaraktan okunu fırlatıyor. Tam ok e, balıkçıya isabet edeceği anda kız ona geriliyor, okun önüne geçiyor ve ok kıza isabet ediyor. Kralın kızına isabet ediyor. Ve o anda e, denize kralın kızının kanı karışmaya başlıyor. Mucize ya bu. E, tam adımını attığı her bölge kumsala dönüşen kızın bu kez kumsalda e, kralın kızının kanıyla birlikte kumsal kıpkırmızıya dönüşüyor. Yani şu şekilde e, denizi de incelediğimiz zaman böyle bir e, dipteki kırmızı kumsalın izi, kırmızı bir görünüm var. İleri kısımlar e, biraz daha mavimsi ancak işte şu sahil bölgesi biraz daha kırmızımsı görünüyor. Ve şu şekilde denizin dibine baktığımız zaman kumların kırmızı olduğu net bir şekilde görünüyor. Yani hikayedir bu. Ee, gerçeklik payı var mıdır yok mudur bilemiyorum ancak bu Kız Kumu plajının bu şekilde bir e, hikayesi var. Sizlerle paylaşmak istedim. Ve Kız Kumu plajı, kralın kızını bu şekilde tasvir eden bir de sahile güzel bir kız resmi heykelini yapmışlar. Yani burası e, küçük bir koy. Yani denizin ortasına kadar e, yürüyerek ilerlenebiliyor. E, denizin ortasına vardığınız zaman su yaklaşık diz kapaklarınıza ancak geliyor.
Böyle de bir e, bölge var. Yani e, bu bölgeye ziyarete gelen kişiler, yani yüzme e, biraz zor. Yüzmek için biraz açılmaları lazım ancak e, denizin üzerinde yüzme hissiyatı verdiği için e, turistlerin sıkça ilgisini çeken bir bölge. Karşı dağın e, kenarından yine büyük e, gemiler, tekneler e, koya ilerleyebiliyor. Ancak dediğim gibi şu kumsalın olduğu yer e, biraz daha sığ. E, burada sadece deniz üzerinde yürüme hissiyatı, e, duygusu, e, hazlarını geliştirmek için insanlar bu bölgeyi sık sık ziyaret ediyor. Şimdilik Kız e, Kumu plajından sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle. Teşekkür ediyorum. İyi günler.